Atıyor. Bugün galaya geldik. İnşallah gişesi de bol olur. Hayırlısı olsun, merakla bekliyoruz ve izleyeceğiz.
Çağatay Ulusoy'u yakından takip eder misiniz mesela filmlerini vesaire?
Tabii ki takip ederim. Yani arkadaşlarım da söz konusu. O yüzden e, kendisinin başarılarının devamını diliyorum ve çok da beğenerek izliyoruz.
Dövüş sahnelerinde bayağı iyi olduğunu görüyoruz. Sizden ufak tüyolar aldım yoksa?
Evet, antrenman da yapıyor zaten. Aynı beraber yerde de antrenman yapmışlığımız var. Ee, bence oldukça başarılı ya. Son, yani son zamanların en iyi isimlerinden bir tanesi.
Siz neler yapıyorsunuz peki?
Ben de her şey yolunda. Ben de şu an yeni tekrardan televizyonlara dönmek için e, projelerle görüşüyorum. O şekilde devam ediyorum.
Efendim yaz tatilini de soralım. Tatil nasıl geçmişti? Daha sonrasında da bir tekne sıkıntısı yaşamıştınız, yer kavgası.
Evet, Yunan kardeşlerimizle ufak bir tartışmamız olmuştu tekne girişi alanında. Ama tabii ki tatlıya bağladık. Güzel bir tatil, tatili geçirdik. Şimdi önümüzde projelere bakacağız.
Efendim Survivor başlıyor artık.
Evet.
Ee, kadrolar da yavaş yavaş açıklanmaya da başladı. Neler söyleyeceksiniz? İlk gördüğünüz kadro yorumunu sizden alalım aslında.
Valla herkesin merakla beklediği bir sezon. Bayhan var biliyorsunuz ki.
Evet.
Valla Bayhan'ı ben de merak ediyorum. Ee, yine çok kaliteli isimler var. Nagihan tekrardan gidiyor. İnşallah şampiyon olur. <laughs> Kendisine başarılar diliyorum. Ee, yani harika bir proje Survivor'da bildiğiniz üzere. Bu sezon inşallah onun da reytingi bol olur.